Cumhuriyet ilan edilmiş yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte değil mi? Ülkenin on üç milyona yakın nüfusu var ve bunun on bir milyonu köylerde yaşıyor. Doğal olarak sanayi ül-, ülkesi değil Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu'ndan geriye kalan fabrikaları araştırın bakın arkadaşlar. kırk bin köy var, otuz yedi bin köyde okul yokmuş. Tamam mı? otuz yedi bin köyde okul yokmuş. Ve her yüz erkekten yedisi ancak okuma yazma biliyor. Her yüz kadından da dördü ancak okuma yazma biliyor. Yani o kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiş ama yüz kadından dördü ancak okuma yazma biliyor. E, erkeklerin de yüzde yedisi. Hani onlar da aya çıkmamış. Madenler ve limanların işletmesi yabancılarda. Yani İngiliz, Fransız, Alman, İtalyan. Niye? Tam Kanuni zamanından kalma kapitülasyonlar var arkadaşlar. Fransızlara özellikle verilmiş. Ülkede üç milyondan fazla salgın hastalığa yakalanmış insan var. Tifüs, virüs, sıtma, frengi, verem. Ve İstanbul'la İzmir'de gazete çıkıyor sadece. Ankara bir kasaba, gazete filan çıkmıyor. Sermayenin yüzde on beşi Türklerin elinde, yüzde seksen beşi yine İngiliz, Fransız, Alman, Rus'un elinde. Ya bebek ölüm oranı yüzde kırk. Her yüz çocuktan, doğan her yüz çocuktan kırkı ölüyor. İşte Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek sizsiniz demiş Mustafa Kemal Atatürk. Niye? Çünkü buralardan geçip de bu kıymetli hazineyi ele geçirip ona sahip olduktan sonra bırakmayın demek istemiş herhalde. Ne dersiniz arkadaşlar? Zor gelinmiş değil mi bugünlere? Kıymetini bilmek lazım.